Brandon Roy kimdi? Washington Üniversitesi'nden mezun olmuş, altı sezonda üç yüz yirmi altı maçta oynamış, maç başına on sekiz nokta sekiz sayı, dört nokta üç rebound, dört nokta yedi asist istatistikleri tutturmuş bir oyuncuydu. Böyle bakarsak çok anormal bir şey yok. Ama bana sorarsanız sakatlıklar yüzünden kariyeri yarım kalmasa bence garanti Hall of Famer olacak kalibrede bir oyuncuydu. Roy, bir doksan sekizlik, omuz açıklığı çok da uzun olmayan, aynı şekilde bütün oyununu çember altında oynayan bir iki numaraydı. Tam old school dediğimiz cinsten harika bir orta mesafe oyunu ve step back'i vardı. Omzuyla savunmacısına hafifçe yüklenir, sonra geriye sekerek şut için boşluğu yaratırdı. Potaya gittiğinde iki ayağıyla sıçrayıp durur, savunmacının üzerinden floater dediğimiz turnikelerini bırakırdı. Bunlar Roy'un imza hareketleriydi. Teke tek oynama becerisi yüzünden bugünlerde onu herkes Kobe'ye benzetiyor. Tam olarak değil. Kısmen yaşlı Kobe'ye benziyor olabilir. Ancak Roy'un oyunu daha lige geldiği ilk günden itibaren usta bir yaşlı adam oyunuydu. Roy sıra dışı atletik özellikleri olmamasına rağmen kendi şutunu yaratabilen kurnaz bir skorerdi. Kobe ise özellikle ilk yıllarında çok daha fazla atletik özelliklerine dayalı bir oyun oynardı. Sadece bu da değil. Yine topu aldıkları yerler ve sahada sevdikleri yerler açısından da ikili arasında ciddi farklar vardı. Roy'un dönemin en üst düzey iki numaralarından Wade'le de bir benzerliği yoktu. Aslında aynı pozisyonda oynamamalarına rağmen bir dış skorer olarak ben oyununu en fazla Paul Pierce'la kıyaslayabiliyorum. İkisinin de müthiş savunma okuma becerisi ve aldatıcı bir ilk adımları vardı. İkisi de oyunu yavaş hareketlerle oynadığından pozisyonlarına göre atletik olmadıkları düşünülürdü. Ancak ikisinin de rakip savunmacıyı kolayca geçebilecek ve istediği anda potaya gidebilecek gizli bir patlayıcılığı vardı. Genç Pierce'ın oyunu daha fizikseldi. Temas ve faul almak üzerine kuruluydu. Roy'un oyunuysa daha temiz ve pürüzsüzdü. En iyisini sona sakladım. Wade ve Kobe'yi de katarsak en iyi top sürme becerisi kesinlikle Brandon Roy'daydı. Pierce bir forvet olarak bu tartışmaya zaten giremez. Roy neredeyse elit bir point guard derecesinde iyi top sürüyordu. Ayrıca içlerinden en iyi pasör de Roy'du. Bunları deyince ulu bir günah işlemiş gibi davranacak olanlar var. Ama üçlü içinde en iyi asist top kaybı oranı açık ara Brandon Roy'da. Zirve sezonu olan iki bin dokuzda maç başına yirmi iki nokta altı sayıyı yüzde kırk sekiz isabetle yine maç başına beş nokta bir asist ve sadece bir nokta dokuz top kaybıyla buldu. Ve bu istatistikler ligin en düşük tempolu oynayan takımında yakalandı. Portland'ın o yılki pace factor'ı seksen altı idi. Bugünün en yavaş oynayan New York ve Dallas gibi takımların ortalama pace factor'ı ise doksan altı. Yani maç başına kabaca on hücum fazlaları var. Ayrıca Roy topla o kadar sağlam, o kadar güvenilirdi ki Nate McMillan koçluğundaki Portland'ın en büyük silahı maç sonlarında topu Roy'un eline verip onu I S O setlerinde teke tek oynatmaktı. Son çeyreğin son dakikalarında top kaybı sayısını minimum düzeyde tutmak McMillan'ın basketbol felsefesinde önemli yer tutuyordu.
O yıllarda Joe Johnson'a I S O Joe dediysek Brandon Roy'a süper mega I S O Roy falan dememiz lazım. Bu arada böyle saf bir güzelleme peşinde değilim. Birçok insanın ortak görüşleri buydu Brandon Roy oynamaya devam ederken. Herkes muhtemelen gelecekte Hall of Fame olabileceği bir kariyerden bahsediyordu. Özellikle oynadığı pozisyona ve üstlendiği skorer rolüne birebir işte I S O oynuyor, şutunu yaratıyor. Bu roldeki bir oyuncuya göre top kaybı sayısının çok düşük olduğunu ısrarla üstünde duracağım. Bence bu Roy'un oyunu ne kadar iyi anladığını ve oyunu ne kadar doğal bir şekilde yönetebildiğini en büyük, en somut kanıtı. Bu programı Türkiye'nin lider kripto para işlem platformu Paribu'nun katkılarıyla hazırlıyoruz. Paribu'da on dördü fan token olmak üzere toplam seksen adet kripto para listeleniyor. Kripto para alım satım işlemlerinizi Paribu'da yedi yirmi dört gerçekleştirebilirsiniz. Ne var ki üç All-Star sezonunun ve Kobe'nin savunmakta en çok zorlandığım oyuncu Brandon Roy demeçlerinin ardından üst üste yaşadığı sakatlık ve ameliyatlarla dizinde kıkırdak kalmadı. Amiyane tabirle kemik kemiğe sürterek oynamaya çalışıyor. yirmi yirmi beş dakika süre aldığı maçlardan sonra rutin olarak dizinden şırıngayla sıvı çekiliyordu. N B A iki bin on iki bin on bir sezonu playoffları öncesi Nisan ayındaki son altı normal sezon maçında Brandon Roy maç başına yirmi dakika süre alıyor. yüzde otuz üç isabetle altı sayıyla oynuyordu. Kısacası artık ortalamanın altında verimsiz bir bench oyuncusuydu. Ancak dizinde kıkırdak kalmasa da Roy'un içinde bir tane büyük maç kalmıştı. Ve playoff'ların sonunda şampiyon olacak Dallas Mavericks'e karşı N B A'in şahitlik ettiği en büyük son çeyreklerden birisini oynadı. Hayatımızda iz bırakan herkesin farklı bir hikayesi var. İyi ya da kötü. Ben yıllar içinde bunun işte basit bir spor romantizmi değil de gerçek olduğunu kavradım. Bir sürü hikaye var biliyorsunuz, işte Jordan'ın lise takımından kesilmesi, Tyson'ın on bir yaşında ıslah evinde olması, Muhammed Ali'nin cebinde beş kuruş parasının kalmaması, kemerlerin alın-, alınmasını geçtim Vietnam Savaşı yüzünden ve Frazier'dan borç alması gibi bir sürü hikaye var. Daha bu kadar hani ikonu olmamış oyuncuların da, başarılı oyuncuların da hayatlarında böyle hikayeler var. Örneğin Hall of Famer Paul Pierce ikinci sezonun sonunda bir kulüpte çıkan kavgada on bir yerinden bıçaklanıyor. Belki ölecek ama işte hastaneden çıktıktan sonra üç beş gün sonra salona gidip faul atışlarıyla çalışmaya başlıyor ve o sezon seksen iki maçın hepsinde oynuyor. Brandon Roy'un da böyle ilginç bir hikayesi var. Ama onun yaşadığı zorluk bu diğerlerinden daha kolay olmasa da o kadar aslında böyle şatafatlı bir zorluk değil. Brandon Roy'un önündeki en büyük zorluk bir şekilde üniversiteye girebilmekti. Roy ergenlik dönemini Seattle'daki Garfield Lisesi'nde geçirdi. Eyaletin en iyi lise oyuncularından birisiydi. Lise son yılında ülke çapında en iyi otuz altıncı lise oyuncusu olarak görülüyordu. Ancak scoutlardan beş değil dört yıldız alabilmiş, All-American seçilmemişti. Yani anlayacağınız pastanın üzerindeki krema değil. Gözünüzde canlandırmanız açısından o yılki McDonald's All-American maçına seçilen oyuncuların bir kısmına bakalım. Syracuse'e giden Carmelo Anthony, Duke'a giden J J Redick, Georgia Tech'i seçen Chris Bosh, Ve doğrudan drafta giren Amare Stoudemire gibi geleceğin N B A yıldızlarının yanı sıra adını bile duymadığınız, Duke'de iki sezonda bir iki sayı ortalamayla oynayan Mychal Thompson ve U C L A'in akademik standartlarını tutturamadığı için okula giremeyen Evan Burns gibi oyuncular var. on yedi on sekiz yaşında bir ergenken, hatta bir çocukken kısa süreliğine yıldızlığa erişip sonradan sönüp giden bir sürü hayat var. Hayat cidden acımasız. Eminim bu adamların her birinin apayrı bir hikayesi vardır. Hepsine ulaşsak, hayatlarını dinlesek otuz sezonluk şampiyonların kahvaltısı çıkar. Brandon Roy da bu adını bile duymadığımız adamlardan birisi olabilirdi. Hatta yitip gitmeye çok da yakındı. Annesi, babası ve abisi hiçbir üniversiteye gidememişti. Üstüne bir de Roy öğrenme güçlüğü çekiyordu. Okuması yavaştı. Bu yüzden sınavları vaktinde yetiştiremiyordu. İnsanlar böyle birisine amiyane tabirle geri zekalı diyebilir. Ancak bu bir hastalık. Zaten hepimiz Roy'un geri zekalı olmadığını biliyoruz. Ama bir All-Star olmasa ve hikayenin sadece bu kısmını bilsek muhtemelen geri zekalı, hatta tembel ve şımarık bir sporcu yaftası yapıştıracaktık. Roy Seattle'daki evinden fazla uzaklaşmadan aynı eyaletteki Washington Üniversitesi'ne girebilmek için dört tane S A T yani üniversite kabul sınavına girdi. Aylarca özel ders aldı. Üniversiteye girip giremeyeceğini bilmediğinden saatte on bir dolara Seattle limanında temizlik yapıyordu. Sonunda bir şekilde S A T'den yeterli puanı alıp burslu olarak Washington Üniversitesi'ne girmeyi başardı. Amerika'da lise düzeyinde bir anda süper yıldız olup etrafında bir sürü adamın belirdiği ancak daha sonra üniversiteden bile mezun olamayan, hayatta bir dikiş tutturamayan bir sürü genç var. Bu işlerde şansın çok önemli bir faktör olduğunu düşünüyorum. Ama bundan sonra gelen en önemli şey mantalite, yaklaşım işi, kafa işi yani tamamen. Çünkü üniversiteye giremeyen birisi bile işte N B A'ye gittiğinde bir iki yıl hiç süre almadığında kendini geliştirip bir takıma girebiliyorsa bunun mantalitesiyle ve kafasıyla alakası olduğunu düşünüyorum. Bu hikaye Brandon Roy'un üniversitede geçirdiği çok başarılı ilk sezonun ardından N B A'ye gitmesiyle sonuçlandı diye düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Carmelo Anthony aynı yıl All-American maçında oynadığını söylemiştik. Bir yıl sonra Syracuse'dan işte Jim Boeheim'ın izniyle birlikte N B A draftına giriyor. Chris Bosh Georgia Tech'ten yine bir yıl sonra N B A draftına giriyor. Roy'un daha önünde uzun seneler var üniversitede geçireceği. O noktada Brandon Roy için işte gelişirse Avrupa'da oynar diyebileceğiniz bir düzeydeydi. Maç başına on yedi dakika süre alıyor ve altı sayıyla oynuyordu. Roy'un sophomore sezonu yani üniversitedeki ikinci yılı hem kendisi hem de takım açısından daha iyi gitti. Washington on dokuz maç kazandı ve beş yıl sonra N C A A turnuvasına kaldı. Roy ise her maçı ilk beş başlayıp maç başına on üç sayı, beş nokta üç rebound ve üç nokta üç asist gibi istatistikler tutturdu. iki bin dört yılı Washington Üniversitesi açısından daha da iyi gitti. yirmi altı maç kazanıp yedi maç kaybettikleri sezon sonunda ülkedeki en iyi sekizinci takım olarak gösteriliyorlardı. Bu sıralama aslında N C A A turnuvasında favoriler arasında görüldüklerini anlatıyordu. Takım son on altıya kaldı ancak Rick Pitino koçluğundaki Louisville'e doksan üç yetmiş dokuz kaybetti. Roy bu sezonda bench'ten gelen altıncı adam rolündeydi. Sezonu on iki nokta sekiz sayı ve beş rebound ortalamasıyla kapattı. Takımın lokomotifleri N B A'den tanıdığınız Nate Robinson ve Avrupa'da Euro Challenge Cup M V P'si seçilecek olan Trey Simmons'tı. iki bin beş iki bin altı sezonu ve akademik yılı için Roy'un önünde iki seçenek vardı. Ya N B A draftına girecek, belki ikinci turdan seçilecekti. Ya da N B A yıldızlarında zor rastlanan bir şekilde son yıl için de üniversitede kalacaktı. Nate Robinson drafta girmiş, Trey Simmons mezun olmuştu. Roy makul bir kumar oynadı. Hücumda tartışmasız bir numaralı seçenek olarak geçireceği bir sezon onu draft'ın üst sıralarına taşıyabilirdi. Hakikaten de öyle oldu. Takım yine yirmi altı maç kazandı. Roy ise ilk beşte iki tane birinci sınıf öğrencisi çaylağın olduğu takıma liderlik etti ve ne kadar komple bir oyuncu olduğunu gösterdi. Maç başına yirmi nokta iki sayı, beş nokta altı rebound, dört nokta bir asist ve bir nokta dört top çalmayla iki yıldızını birden kaybetmiş Washington'ı N C A A turnuvasında son on altıya taşıdı. Sayı, asist ve top çalma kategorilerinde takım içinde birinci, reboundda ise ikinciydi. Artık drafttaki tahmini yeri yirmi birinci sıradan seçilen Nate Robinson'ın çok daha önündeydi. Roy iki bin altı N B A draftında ilk tur altıncı sıradan Minnesota Timberwolves tarafından seçildi ve hemen akabinde Portland'a takas edildi. Timberwolves'un Roy karşılığında aldığı en büyük parça guard Randy Foye'du. Kısacası Timberwolves ne kaçırdığını bilmiyordu. Portland aynı yıl ikinci sıradan draft edilen LaMarcus Aldridge'i de takasla aldı ve geleceğin takımını kurmaya başlamış oldu. Zaten nispeten zayıf sayılacak bu drafttan çıkan en iyi oyuncu Roy, Aldridge ve Kyle Lowry. Bunların arkasında da sırasıyla Paul Millsap, J J Redick, Rudy Gay ve Andre Bargnani yazılabilir. Yani kısacası Portland aslında draftı süpürmüştü. Roy ve Aldridge'in parlak performans göstermesinin ardından iki bin sekizde birinci sıradan Greg Oden'ı da draft edince Portland bir anda geleceğin takımı imajına büründü. Greg Oden jenerasyonel, oyuna imza bırakacak bir uzun gibi görülüyordu. Herkesin anormal beklentileri vardı. Portland yetmiş dörtte yine birinci sıradan yine bir pivotu seçmiş ve bu pivot Portland'a şampiyonluk getirmişti. Bill Walton'dan bahsediyorum. Sakatlıklar engel olmasa belki birlikte daha fazlasını da kazanacaklardı. Ancak aynı Portland seksen dörtte Jordan önünden Sam Bowie'yi seçerek adeta kaderini mühürlemişti. Oden da doğru düzgün hiçbir şey gösteremeden tıpkı Bill Walton gibi sakatlık lanetine düştü. İlk sezonunu sakatlıkları yüzünden kaçırdı. iki bin dokuzda altmış bir maç oynadı. iki bin onda ise sadece yirmi bir maçın ardından yolun sonuna geldi. Geriye maç başına ortalama yirmi dört dakikada dört faul yaptı. Tuhaf bir istatistik bırakarak. Bir de bu oyunun kapağını bıraktı. on üç yıllık bu oyunu hala oynuyorum. Portland'ın elinde hala All-Star Brandon Roy ve All-Star adayı LaMarcus Aldridge vardı. Sadece bu iki adam da değil. yirmi bir yaşındaki Nick Batum da bir yıldız adayıydı. Yine parlayan bir başka genç Wesley Matthews, Avrupa'dan gelen Rudy Fernandez, üstüne veteranlar Marcus Camby ve Andre Miller. Oden olmasa dahi Portland yüklüydü. iki bin onda elli maç kazanmışlar ve pişmişlerdi. iki bin on birde Batı'da ses getireceklerdi. Ancak Roy'un dizleri hali hazırda problemliydi. Bir nevi bir geri sayım yaşanıyordu. Portland da aslında bunu biliyordu. Yine de sözleşmesini iki bin on dörde kadar uzatmışlardı. Çünkü böyle bir yeteneğe rastlamak zordu. Roy'un çaylak sezonda dahil olmak üzere hep diz sıkıntıları vardı. All-Star oldu iki bin dokuzda sol dizinden menisküs ameliyatı geçirmişti. iki bin onda sağ dizindeki menisküs yırtığı yüzünden bir ameliyat daha oldu. iki bin on bir ile birlikte ise dizleri tamamen iflas etti. Aslında Roy sezona fena başlamamıştı. Ancak bu tempoya on on iki maç dayanabildi. Portland'ın danıştığı bir diz uzmanı Roy için kemik kemiğe sürterek oynuyor. En fazla bir iki yılı var. O da şu şartlar altında.
Çok hafif idman yapacak, maçlar arası boşluk bırakacak ve bench'ten gelip limitli süre alacak şeklinde bir rapor verdi. Roy kendini fazla zorlarsa ileride yürümekle zorlanacağı bile konuşuluyordu. Şaka değil. Portland derin kadrosu sayesinde o sezon bir şekilde kırk sekiz maç kazandı. Videonun da başında söylediğimiz gibi sezon sonunda Roy'un oyuna katkısı verimsiz bir bench oyuncusu düzeyine gerilemişti. Ancak bir zamanlar Rudy Tomjanovich'in de söylediği gibi bir şampiyonun yüreğini asla küçümsemeyin. Portland maçta yirmi bir sayı geride ve bu maçı kaybederse seride üç bir geriye düşecek ve bir sonraki maçı deplasmanda oynayacak. Yani efektif olarak seri sona doğru geliyor gibi. Üçüncü çeyreğin son topunda Roy kendisinden çok daha uzun Peja Stojakovic'in üstünden bir üçlüye kalkıyor. Top önce çemberin iç kısmına vuruyor, sonra arkaya vuruyor. Biraz dolaşıyor. Girsem mi girmesem mi diye düşünüyor. Ondan sonra çemberin önüne gelip fizik kurallarına aykırı bir şekilde bir süre orada bekledikten sonra Girmeye karar veriyor. Şans deyin, Tanrı'nın dokunuşu deyin, ne derseniz deyin. Ben pek spiritüel birisi değilim ama şu an her gördüğümde ve sonrasında yol açtığı şeyleri düşündüğümde bir tüylerim diken diken oluyor açıkçası. Çünkü bu basket Portland'ın müthiş geri dönüşünün ilk kurşunu oldu. Roy çeyrekteki ilk basketini gençliğinde ligin en iyi savunmacılarından olan Jason Kidd'in üzerinden bir yavru hook'la buldu. Sonra iki on üçlük Dirk'ün üzerinden bitik dizleriyle bir fadeaway soktu ve farkı tek haneli sayılara indirdi. Portland yavaş yavaş farkı eritiyordu. Roy bitime dört dakika kala ligin en iyi iç dış savunmacılarından uzun kollu Shawn Marion'ın karşısına aldı. Crossover'ın ardından patlayıcı ilk adımı kalmadığı için potaya gidemedi ama iki on üç civarı kol açıklığı olan Marion'ın üzerinden o klasik step back şutunu soktu. Wes Matthews'a bir asist yaptıktan sonra sol eliyle turnikeyi bıraktı ve farkı altı sayı indirdi. Bitime bir dakika otuz yedi saniye kala yine müthiş kol açıklığı olan iki on üçlük Tyson Chandler'ın üzerinden bir şut daha soktu. Dallas hücumunda Shawn Marion boy avantajı oldu. Roy'un üzerinde iki sayı bulunca bu müthiş geri dönüş sanki kısa düşecek gibi göründü. Brandon Roy tıpkı eski günlerde olduğu gibi işte son topları oyun kurucu gibi oynuyordu. Topu getirdi, karşısında Shawn Marion var. Nick Batum perdeye gelince orada bir switch oluyor ve karşısına Nowitzki geçiyor. Şimdi eski Roy olsa Nowitzki zaten birebir de geçecek. İşte muhtemelen yardım gelecek. Dışarı doğru topu atacak. Gerald Wallace'a, Wesley Matthews'a birine, onlar da şut kullanacak. Ancak bu Roy'un son demleriydi. Roy biraz fazla rahat davranınca Nowitzki onun topuna dokunuyor ve neredeyse bir top kaybına neden oluyor ve Roy topu tekrar geri alıyor. Bu arada Marion da tekrar switch'ten geri geliyor. Nowitzki ile yer değiştiriyorlar. Şu noktada Portland hücumu resmen kötürüm olmuş durumda. Roy'un o an bunları pek düşünebildiğini sanmıyorum. Zaten eli sıcak ve el üstünden Shawn Marion'un üzerinden bir üçlüye kalkıyor. Roy düşerken Marion'un altına girdiğini fark edince teması aldı ve bang! O zamanki adıyla Rose Garden hep birden ayağa kalktı. Tam olarak neye şahitlik ettiklerinin farkında değillerdi. Bilseler orayı yıkarlardı herhalde. Roy faulü de soktu. Ancak işi bitmemişti. Dallas hücumunda The Jet Jason Terry zorlama bir üçlük kullandı. Çemberden seken top iki on üçlük Tyson Chandler'la Gerald Wallace, Wesley Matthews ve Brandon Roy'un arasında kaldı. Hakemler pozisyonu tekrar izledi ve topu Portland'a verdi. Roy'un işi bitmemişti. Daha maçı kazanacaktı. Bitime kırk dokuz saniye kala Portland kenardan topu oyuna soktu. Roy topu getirdi. Karşısında yine Shawn Marion vardı. Roy sağına doğru penetre etti. Marion karşısında kalmayı başardı. Roy şuta kalktığında Marion'un eli suratındaydı. Top panyaya çarptı ve çemberin içine düştü. İnanılmaz. Dallas koçu Rick Carlisle molayı aldı. Ancak Dallas maç sonuna kadar başka sayı bulamadı ve maç seksen dört seksen iki Portland galibiyetiyle bitti. Bu muhteşem anla ilgili en güzel detaylardan birisi de Rick Carlisle'ın aldığı molayla birlikte Portland oyuncularının sahaya koşması. Andre Miller bir çocuk gibi havalara sıçrıyor gülerek. Herhalde mutluluğun tanımı şu karede gizli olsa gerek. Herhalde mutluluğun tanımını yapsam bu anı kullanırdım. Portland bütün oyuncuların gözlerinden adeta kalpler fışkırıyor. Roy maçın son çeyreğinde onda sekiz isabetle on sekiz sayı ve dört asist buldu ve sıfır top kaybı yaptı. Roy'un kariyerinin özeti gibi. Bundan sonra seride iki maç daha verdi. İkisini Dallas kazanıyor. Roy bu maçlarda sayısı da beş ve dokuz sayıyla oynuyor. Yani içindeki kalan tüm basketbolu dördüncü maçta veriyor diyebiliriz. Dallas seri dört iki ile geçti ve işte yeni kurulan LeBron'lu Wade'li başlı Miami dört iki geçerek N B A şampiyonluğu kazandı. Rose Garden neye şahitlik ettiğini bilmiyor dedim ya. Yani kimse tam olarak Brandon Roy'un basketbolu bırakacağını idrak edememişti. Belki eskisi gibi olamayacağını sakatlıklar yüzünden anlamışlardı ama durumun vahametinin farkında değillerdi. Ve Roy o sezonun sonunda basketbolu bıraktı. Tabii bu kadar romantik olmasın diye iki yıl sonra bir geri dönüş deniyor ama bu pek sayılmaz. beş maç oynayabiliyor Minnesota ile. Yine dizleri şiştiği için sakatlık, rahatsızlık denemesem olmazdı diyor. Ama verimsiz bir beş maçın ardından basketbolu tamamen bırakıyor. Roy'un hayatındaki romantizm burada da bitmiyor. Şu anda mezun oldu Garfield Lisesi'nin basketbol koçu ve bu çok doğal bir şekilde anladığı, kendisine çok doğal, kolay gelen oyunu diğer gençlere öğretiyor. Bir de iki bin on yedi yılından çok enteresan bir hikaye var. Los Angeles'ta Compton'da Roy işte bir aile ziyaretinde bahçede barbekü falan yaparlarken bir kurşunlama olayı oluyor ve Roy vücudunu siper ederek sokaktaki çocukları koruyor. Adam adeta menisküsüz bir süper kahraman gibi. Bir de şöyle bir gülünç olay var. Bunu anlatmadan olmayacak çünkü olay olduktan sonra Twitter'da saçma sapan tweetler atan insanlar var. Yok Brandon Roy orada değildi. Yok çocukları korumadı. Yok başka birisi yaptı. Yok işte ben aynı lisedenim. Lise arkadaşımız da Roy'a benzettikleri falan gibi şeyler söylüyorlar. Bunları neden yazıyorlar? Neden tartışıyorlar belli değil. Zaten üç yıl sonra Roy çıkıp bununla ilgili bir röportaj veriyor ve evet, başta sessiz kalıyor ama ve evet bendim. Öyle bir olay yaşandı diye açıklamış oluyor. Cidden ne hayatlar var. Şampiyonların kahvaltısından bu haftalık da bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Paribu.